Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, Türkiye'nin ünlü oyuncusu İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. Muhteşem oyuncumuzun karizmatik görüntülerini sizler için Magazin Dűnyasi kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.